Arkadaşlar, Zor Evliliğin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün ne olacağını sürpriz. Heh. Bunun babası nerede? Heh. Ay, baba anne ben çok heyecanlıyım. Ay oğlum heyecanlanma. Nişan var birazdan. Heh. Biz de bu kadar heyecanlıydık. Bu kadar heyecanlıydık demek he? Aa, hayır sen heyecanlı değil miydin yoksa? Hayır hayatım, ben heyecanlıydım da. Eh, bilemem artık. O an ikramları da almıştın. Neyse oğlum hadi. Tamam anne, nişan için hangisini giyecektim ben? Bunu. Yalnız ben ne giyeceğim? Sen de oradan bir tane kıyafet alırız. Şimdi nişan olacak arkadaşlar. Ben geldim, hemen şunu giyeyim. Geldim. Dı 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 dı. Ve hazırlanırlar. Anne ben hangisini giyeceğim? Kız ben bir tanesini ben giyeceğim bak. Sen de babam da bunu giyer. Ya yok. Allah Allah, babam böyle gitsin. Niye kız? Ben niye takım elbise giymiyorum? Ya baba, damat tarafı takım elbise giyer diye biliyorum ama neyse. He tamam. Bunu mu giysem? Bunu, bunu giyeceğim ben. Sen hangisini giy biliyor musun?
Bak, nişan için bu benim üstümdeki çok uygun. Ben de bunu giyeyim. Ay anne, oldu mu? Wow, kızım çok güzel oldun. Peki gidelim. Ben de üstüme şu takma elbiseyi giyeyim. Heh. Şöyle gide. Buraya gelecekler onlar değil mi? Hayır anne, bizim nişan sanırım bize verilen evde kıyılacak. Hadi o zaman çabuktan gidelim. Bizim evimiz nerede? Heh. Burada. Burada yaşayacaklar şey. Sarp ve Asya burada yaşayacak. Wow. Çok iyi ama hem de çok iyi bu ev. Bakayım bir evi gezeceğim. Hmm. Ne? Yok canım, bu şaka olmalı. Baba, ben Sarp'la aynı yatakta mı yatacağım? Ee, evet kızım. Yok artık baba, ben utanırım. Hayır, olmaz. Yatacağım. Ee, hadi. Hadi oturalım. Aa, dur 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 dur. Bir saniye canım arkadaşlarım.
Hadi gelsinler artık vallahi. Hah, geldik. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Oh. Buyurun biz şurada bir konuşalım. Bak sana diyorum. Bundan sonra seninle nişanlanacağım ama bir şartla. Ne o şart? Ben istediğim şeyleri yapabileceğim. Evet, yapabileceksin. Ee, gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ee, peki. Hadi. Şöyle bir geçelim oturalım. Buyurun. E, hanımefendi isterseniz Sarp ve Asya yan yana otursun. Peki biz şöyle. Onlar yan yana otursunlar. Baba. Baba hayır. Evet kızım hadi. Az Sarp geçebilirsin. Ee, yanına da anneleri geçsin. Kızın annesi geçsin. Şöyle. Siz şuraya geçin. Eh, evet oldu. Evet şimdi dediğim gibi kızımızı artık e, <clears throat> kahveler kahveler mi? Peki hemen yapıyorum. Ben de gelin annesi olarak yardım edeyim. Kızım hadi yap şu kahveyi. Peki. Peki. Heh. Şöyle. Bir saniye. Bölümü iki dakika durdurdum. Tamam bizde de bunu çağır. Peki.
Bunları neyle götüreceğim? Götüreyim. Bak hadi. Ben de götürüyorum valla. Buyurun babacığım. Sağ ol kızım. Buyur. Sağ ol. Buyurun. Sağ olun. Buyurun. Ah, çok teşekkür ederim. Ee, siz kahve içmiyor musunuz? Ee, yok, kahveleri içelim. Ay, güzelmiş kahve ama. Bu ne? Ne yaptın sen? Iı, kusmaya gidiyorum. Geldim. Gelmiş neyse. Evet. Kahvelerimizi de içtiğimize göre şöyle götüreyim ben. Şöyle kahve bardaklarını. Heh. Evet. <clears throat> Kalkalım bir ayağa hayatım. Sarp gelir misin? Peki baba. Evet. Şimdi dediğim gibi lafı çok uzatmayacağım.
Ee, buyurun. Ee, kızın şey bizim oğlumuz Sarp Beyoğlu, kızınız Asya Merveoğlu'yla beğenmiş ve Peygamber Efendimizin kavriyle biz de sizin kızınızı bizim oğlumuz, sizin kızınız Asya'yı bizim kız bizim oğlumuz Sarp'a istiyoruz. Ee, e, evet. Evet. Yes. Yes, Asya benim artık. Asya benim. Ee, hadi o zaman şeyleri takalım. Peki takalım. Yüzükler nerede? Şakacıktan yüzüğü takarlar. Woohoo! <laughs> Evet, o zaman biz de gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Onlar burada kalıyorlar. Ne? Yok artık ya. Peki ne yapacağız? Ee, pijamaları giyeceksin ve yatacağız. Ben yatacağım. Hey, ne yapıyorsun sen? Ne var ya? Biz nişanlanmadık mı? Ee, midem bulanıyor senden. Çık. Hayır ya, birlikte yatacağız. Allah Allah. Ve video sona erdi.